Depremin olduğu günün gecesi memleketimize vardığımızda kayınpederim evi yıkılmıştı. Kayınpederim kaybolmuştu, onu arıyorduk. Sabahına annemlerin evine gittik. Evler her yer yıkılmıştı. Komşularımız falan çoğu enkaz içerisindeydi. Amcamlar çıkmıştı. Ee, enkazlar çok taze, görüyorsunuz burada. Amcamlar ve çocuklar çıkmıştı. Hemen pick-up'larına üzerine şal atarak sığınmışlardı çocuklarıyla beraber. Bu da bizim yıkılan evimiz, dört katlıydı. Babamlar, annemler çoğu enkazda kaldı. Babam ağır yaralandı. Yoğun bakıma kaldırıldı babam. Burada görüyorsunuz amcamın evinin arka kolonları, duvarları hepsi patlamış. Yukarıdakiler de babamın enkazdan, depremden kurtulan güvercinleri. Depremin şiddetini o kadar anlıyorsunuz ki kapının üzerindeki beton şapkayı fırlatmış. Çok e, ürkütücü bir görüntü vardı. Gerçekten korkutucuydu. Mahallemizde yer yerinden oynamıştı. Gerçekten e, çok kötü bir durumdu. Adam akıllı sağlam duvar, sağlam ev kalmamıştı. Sokağın sonunda Devlet teyzegili kaybettik. İkiz çocuklarını görüyorsunuz. Yoğunluk var karşıda. Burası da teyzemin kaynananın evi. Evde arabalar tutmuş. İçerisindeki insanlar kurtulmuş. Bu evin içerisinde yatalak bir amca vardı. O da çıkartılmış. Burada Ali Asker amca enkazdan kurtulmuş.
Sürekli durum paylaşmaya çalışıyorum ki arkadaşlarım ve akrabalarım, iş yerimdeki iş arkadaşlarım, kardeşlerim, canlarım bizleri merak etmesin diye. Sağlık olarak gerçekten iyiyiz ama e, babamın durumunun iyiye gitmesini bekliyoruz. Babamın akciğerlerine kan doluyor. Nefes alamıyor. Enfeksiyon, enfeksiyon riski çok fazla. Ben bir şekilde burada annemlere yardım etmeye çalışıyorum. Anneme antibiyotik yapıyorum, pansumanı falan yapıyorum. Ayakta durmaya çalışıyoruz. Rabbim yardım etsin. Tüm arkadaşlarıma, sevdiklerime buradan selamlarımı yolluyorum. Dualarınızı bekliyorum. Dualarınızı ve içinizdeki en önemli maneviyatı bizim bizler için içinizden eksik etmeyin. Lütfen en iyi niyetlerinizle bizlere dua edin. Annemin parmağı yaralı, eli parçalı, açık yara. Abimin ayağı açık yara. Teyzemin oğlunun kafası açık yara. Böyle.
Depremin ikinci günün sabahı. Bu da. Burada elimi yüzümü yıkayıp bir şekilde kendime gelmeye çalışıyorum.
Başkalarından aldıklarımızla burada benim değil başkası.
Birilerinden aldığım şapkayla kendimi korumaya çalışıyorum tabii. Çünkü hava gerçekten eksilerdeydi. Çok soğuktu. Ee, Romorkta kaldığımız her sürece sesimiz gidiyordu.
Sıcak su yok. Su görüp
Aşırı soğuk vardı. Ee, ben memleketimde ilk defa bu kadar e, can yakan, iliklerine kadar işleten bir soğuk hissettim.
bu şekilde yüzümüzü
Pet şişedeki suyla elimi yüzümü yıkamaya çalışıyorum. Kendime gelmeye çalışıyorum. Yorucu bir süreçti gerçekten. Tekrardan mahallede gezmeye başladım. Teyzemin e, yıkık evini gördüm. Burası iki katlıydı. Altında market vardı. Tabii fırsatçılar marketten yağmalayıp bir şeyler için karınlarını doyurmaya falan çalışıyorlardı. O süreci çekmedim, ekleyemedim. Çok zor, yorucuydu yani. Bu da depremin üçüncü gününde tekrar elimi yüzümü yıkamaya başlıyorum. Gün Arkadaşımın yeğeni, ailesi hala içerideydi. Seslerini duyabiliyordum. Karşıdaki yıkılmış binada. O kızını kaybetti. Zehra abla. Burada da hala enkazdan çıkarılmaya çalışan insanlar vardı. Şu yıkıntının içerisinde üç tane tanıdığım arkadaşımın yeğenleri vardı. Şu karşıdaki evde de amcamın kızı kirişten boğularak ölmüştü. Bu süreçte hala ısınmaya çalışıyoruz tabii. Burada da teyzemin oğlunun güvercinleri var. Onlar da kurtulmuş. Süreç çok zordu gerçekten. Aşırı zordu. Bunu defalarca dile de getireceğim. Getirmekten bıkmayacağım. Yıkıntılar çok fazla. İnsanlar çok e, zedelendi. Ağır yaralandılar. Bu bina olduğu gibi çöktü. Tuzla buz oldu. İçeride seksen kişi vardı. Gözümün önünde sadece e, karısının yanından çıkartılan bir tanıdığımız vardı. Buradaki ev de yıkılmıştı. Yollar çok kötüydü. Kızın yanına gitmeye karar verdik. Annemle dayım oradalardı. Burada da eşimin eniştesinin kardeşi ve e, gelini kızları kalmıştı. Bunlar da babamın kurtulan kuşları. Onlar da yaşam mücadelesi veriyorlar insanlar gibi. Açlıkla savaşıyorlar. Ne kadar güzel süzülüyorlar. Bu benim için büyük bir umut parçasıydı gerçekten. Biz de burada Romok'ta kalmaya çalışıyoruz. Tabii görüyorsunuz süreci. Gerçekten çok soğuk. O yerdeki gördüğünüz şeylerle de ben anneme pansuman yapmaya çalışıyordum gecenin bir yarısı. Serum takmaya falan çalışıyordum. Kaldığımız yer böyle. Kendimizi bu şekilde korumaya çalışıyoruz. Başkalarından aldığımız, alabildiklerimizde kat kat örtünerek. Hava eksilerde çünkü. Serumu görüyorsunuz. Gecenin yarısı anneme serum takmaya başladım. Yapmak zorundaydım. Enkazdan çıkartabildiğimiz kuru fasulye ve pirinç vardı. Onları kaldırdım yedek olarak. Yani herhangi bir ateşle tekrardan kaynatıp direkt fasulye yapmayı düşünüyorum. Bir de bir yerden salça bulursam. Topladığım eşyaları traktörde saklamaya karar verdim.
Bakın su çok soğuk olduğu için dayım bu şekilde ısıtıyor.
Burada Fırat'ı çıkardılar. Fırat öldü. on iki yaşındaki melek. Burada da amcamın kızı çıkarıldı. Gömüldü. on beş yaşında melek oldu. Gösterdiğim yerde Nazlı teyze hala içerideydi ve sesi yoktu. Gerçekten yoktu sesi. Çok e, travmatik bir durumdu benim için. Çocukları başında bekliyorlardı çıkarmak için ama güçleri yetmiyordu. Burada hala o on beş yaşındaki genç kızın sesi geliyordu ve molozları gerçekten yirmi kişi kaldıramadık. Gücümüz yetmedi. Vinç kepçe gerekiyordu. Bu e, gerçekten çok zor bir süreçti. Allah kimseye göstermesin bu durumu. Mahalle aralarında dolanırken e, çocukluğumun geçtiği her an, her saniye gözümün önünden geçti, böyle film şeridi gibi. O zamanları gerçekten iple mumla arayacağım aklıma gelmezdi. Çok yorucu bir süreçti.
Kömürcü Hamitgil'de şans eseri evde yoklarmış. Onlardan can kaybı olmadı. Ama ilk gün kaldırılma işlemine başlanan ev buydu. Çünkü yola doğru düşüyordu.
Dayımın oğlunun terzisinde işte yirmi otuz tane muhabbet kuşu vardı. Onların da çoğu ölmüştü. Bunlar terzi makinesinin altına düşmüşler yan şekilde. Seslerini duydum. Kurtardım. Görüyorsunuz ölmüş muhabbet kuşları da var. Ee, üzerlerine pirket falan düşmüş hep. Bunlar da dayımın oğlunun yağlam-, yağmalanmış dükkanı. İçerisindeki malzemelere insanlar çırılçıplak çıktığı için gecenin bir yarısı üzerlerine alıp çıkmışlar. İşte bu süreçte ben de o muhabbet kuşlarını alıp eve götürmeye karar verdim. Eve giderken